Hayrettin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bora Bey.
Transfer dönemi başladı. Lig kısa da olsa bir araya girdi. İlk yarıyı da güzel bir puanla kapattık. Neler söyleyeceksiniz transferlerle ilgili?
Evet, dediğiniz gibi transfer dönemi pazartesi itibariyle başladı. İlk haftanın sonuna doğru gidiyoruz. Kocaelispor ilk transferini transfer dönemi başlamadan önce prensipte anlaşmıştı biliyorsunuz Bodrumsporlu Yalçın'la. İyi bir transfer bence. Hocanın da çok istediği, tanıdığı bir oyuncu. sekiz numara bölgesinde oynuyor ve Kocaelispor'un da en çok ihtiyaç duyduğu mevki. Hayırlı olsun diyorum. Dün imza attı kardeşimiz. Ekonomik şartları da uygun. Bence doğru bir transfer diye düşünüyorum. En azından kağıt üzerinde. Tabii ki ikinci yarıda ne kadar katkı sağlayacak onu da hep birlikte göreceğiz. Tabii konuşulan e, Kocaelispor'da e, üç veya dört transfer yapılacağına yönelik hangi mevkiler? sekiz numarayı aldık. Bir kaleci transferi cidden dillendiriliyor. Yani Osman Çakır genel kaptan bizzat onun ağzından bir kaleci arayışı içinde olduklarını duydum ve paylaşım da bunu zaten. Bir kaleci ihtiyacı var mı? Var bence. Gökhan iyi bir kaleci ama en az onun kadar iyi bir kaleciye daha bence ihtiyacımız var. Bu yönde bir arayış var bildiğimiz kadarıyla ama hangi isim olacak bu konuda belirsizlik devam ediyor. İşte bir kanat, bir sağ kanat oyuncusuna ihtiyacımız var. Bir sürü isim geçiyor. İşte Yusuf Erdoğan'dan başladık. Gökdeniz, bizim eski oyuncumuz Gökdeniz ismi de falan konuştu ama onlar olmuyor. Hem kendi kulüpleri bırakmıyor hem de ekonomileri de maliyetleri de çok yüksek. Başka bir kanat oyuncusuyla ilgili çalışmalar yapılıyor. Tabii yönetim ser veriyor, sır vermiyorlar. Hiçbir şekilde isim alamıyoruz. Onu da söyleyelim. Sıkıntı yok. Transfere bizim de yardımcı olmamız gerekiyorsa ve isimlerin gizli tutulması gerekiyorsa biz bu konuda yardıma hazırız. Bunu da söylemiş olayım. Bir de orta saha oyuncusu alınacak diye biliyoruz. Orta saha derken işte altı numara mıdır, on numara mıdır o konuda bilmiyorum. Tabii Gidecekler, gidecek oyuncuların durumu da önemli. Şu anda Kocaelispor yönetimi harekete geçemiyor çünkü oyuncu mevcut oyuncuları boşaltmak, göndermek gerekiyor. Öyle kolay da değil bu işler. Hoca mutlaka teşekkür edilmesi gereken isimlerle ilgili bir rapor vermiştir ama onlarla konuşup sonuçta sözleşmeleri devam eden oyuncular ve yüksek maliyetli oyuncular. Dolayısıyla onlarla yolları ayırmadan yeni bir transfer yapmak doğru olmaz. Onun için de biraz ağır işleyecek gibi geliyor bana biraz da bu transfer süreci. Bir taraftan da maçlar devam ediyor. O da kötü aslında. Devre arası olsaydı şöyle iki üç hafta iyi olurdu. Ama maçlar da aynı, hemen başlıyor. Bu hafta sonu, daha doğrusu pazartesi günü başlayacağız. Transferde az ama öz oyuncu alacağız. Ee, ihtiyacımız var mı? Var. yedi puan öndeyiz ama ikinci yarı için görüyoruz. Hepimiz takip ediyoruz. Bütün takımlar inanılmaz bir transfer dönemi geçiriyor. Çok sayıda futbolcu transferi var. Adanaspor'u, Iğdır'ı, Karagümrük, bütün takımlar transfer yapıyor. Dolayısıyla herkes kadrosunu güçlendirirken bizim de sıkıntı yaşadığımız bölgelere oyuncu almamız gerekiyor. Çalışmalar yapılıyor. Yönetim kuruluna, teknik heyetimize güvenimiz sonsuz. Bekliyoruz haberlerini. Onun dışında hocanın tanımadığım oyuncuyu almam diye bir açıklaması vardı en son. Biliyorsunuz sevgili hocamız böyle bir düşüncesi var. Çok doğru, tanımadığı oyuncuyu almaması gerekiyor zaten. Ama bu şu demek değil tabii. Yani ben daha önce çalıştığım oyuncuyu alacağım anlamında değildir bu ben diye. Öyle okuyor, okuyorum. Mutlaka izlemiştir daha önce. Hakkında bilgi sahibidir. O oyuncularla da ilgileniyor olabiliriz. Ee, onu söyleyeyim. Hocamızın düşüncelerine saygı duyuyoruz. Yönetim ve futbol şubesi de ona gerekli yardımı yapıyor. Bence iyi bir transfer, transfer dönemi geçireceğiz ve kadromuzu daha da güçlendirmiş olarak ikinci yarıda yolumuza devam edeceğiz. on altı yıl oldu. on altı yıllık hasreti dindirmek için çok büyük bir fırsat elimizde var. Çok büyük bir avantaj sahibiyiz. yedi puan üç maç eder. Dolayısıyla bunu sezon sonunda zafere dönüştürmemiz gerekiyor. Ee, bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımızın Tahir Büyükakın'ın da büyük bir desteği var ki dün akşam sevgili Recep Durul yayın canlı yayında özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı katkısından da söz etti. Kurumsal üyelikle ilgili bir çalışma yapıldıysa o da çok güzel, sevindiriciydi. Belli kurumlarla, güçlü kurumlarla temasa geçilmiş ve yıllık belli bir aidat karşılığında kulübe destek sağlamalarıyla ilgili anlaşmalar yapılıyor. Güzel haber bu. Çünkü Kocaelispor'un bir akara ihtiyacı var. Devamlı gelirlere ihtiyacı var. Başka türlü bu kulübün ayakta kalması çok zor. Sonuçta sanayinin başkenti. Bu kadar sanayi kuruluşu var ve onlardan Kocaelispor'a her ay, her yıl belli e, ekonomi gelmesi, kaynak sağlanması önemli bir şey. Onu da önemsiyorum. E, yönetim kurulunda Engin Arat var. İyi de tanıdığım bir kardeşim. O onun yoğun bir çalışması, onun projesi, onun düşüncesi. O da kendini bu işe çok adamış adeta. Bugün kendisiyle görüştüm. Güzel bir çalışması var ki Cumartesi günü Kadir Genç basın toplantısı yapacak sabah onda. Orada detaylarını açıklayacak. Detaylarını açıklamadan önce yönetim açıklamamdan önce ben de çok fazla detaya girmek istemiyorum ama güzel gelişmeler var ekonomik anlamda. Onu da buradan söylemiş olayım.
Ödemeler demişken bu geçen haftalarda yaşanan bir ödeme kriziyle ilgili mutlaka yazmışsındır köşende ama izleyenlerimize de bununla ilgili bilgi vermek ister misin? Ne durumda ödemeler?
Çok güzel. Aslında aklımdaydı. Öyle girecektim. Çünkü şu anda mevcut futbolculara üç ay, üç ay. Daha önce beş altı ay gibi bir süre vardı. Onlar ödendi ama üç aylık bir ödeme gecikmesi var. Dolayısıyla yeni transfer yapalım ama içerideki oyuncuları da mağdur etmemek şartıyla içeride böyle bir rahatsızlık varken yeni transfer yapmak, iyi de para vermek özellikle futbolculara o sıkıntı yaratır. İç dengeyi bozar. Ona da dediğin gibi dikkat etmemiz gerekiyor. Önce içeriği halledip sonrasında transfer yapmak daha uygun olur.
Ki sezon başı hatırlayın, Ertuğrul Hoca bu konuda çok duyarlı davranmıştı. Aslında çok önemli iki bölgeye transfere ihtiyaç vardı ama hoca önce içeriği halledelim, içerideki sıkıntıyı çözelim, ödemeleri yapalım, ondan sonra transferi düşünürüz dedi ki o iki transferi yapamadık biliyorsunuz. Teknik adamın da böyle güzel bir bakışı vardı o zaman. Doğrusunu yapmıştı Ertuğrul Hoca. Şimdi aynı şey olmalı. İsmet Hoca da mutlaka aynı şeyi düşünüyordur. E, mevcut kadroya ödemeler yapılmalı öncelikle. O üç aylık gecikmeler halledilmeli. Ondan sonra da takıma takviye yapılmalı diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkürler Hayrettin Bey.
Ben teşekkür ederim efendim.